Merhaba çiçek severler. Şimdi çiçeklerimin arasından size bugün anlatacağım çiçeği seçeceğim. Şöyle çiçekleri biraz dolaşalım. Evet, çiçeğimizin ismi kedi tırnağı. Kedi tırnağı bitkisi bir diğer adıyla ipek çiçeği, semizotugillerdendir. Rengarenk çiçek açan, susuzluğa dayanıklı bir bitkidir. Kedi tırnağı bitkisi çok sulanmayı sevmez. Bol güneş sever. Haziran-Eylül ayları boyunca çiçeklerini eksik etmez. Çok sulanmayı sevmeyen bir bitki olmasına rağmen toprak olarak suyu bünyesinde tutan ve çamurlaşan toprağı da sevmez. Hafif kumlu ve az gübreli topraklarda daha güzel yetişir. Suyu çok sevmediğinden bu nedenle dibindeki toprak iyice kurumadan sulama yapmamalısınız. Sık sulandığında çürüme riski fazladır. Kış sonunda ve nemli havalarda yetiştirilmez. Güneşi sevdiğinden soğuk havalarda çiçek açmaz. Suyu sevmediği için nemli havalarda da çürür ve ölür. Kedi tırnağı, namı diğer ipek çiçeği ne sever? Güneş sever. Bol bol güneş almayı sever, güneşlenmeyi sever. Dolayısıyla bahçede ya da saksıda yetiştirecekseniz bahçenizin ya da balkonunuzun en güneş alan tarafına bu çiçeği ekmelisiniz. İpek çiçeği adını ipek gibi çiçeklerinden alır. Yumuşacık ve rengarenk çiçekleri öyle güzeldir ki ipek çiçeği adı verilmiştir. İpek çiçeği anlamı ipek gibi yumuşak olmasıdır. Kedi tırnağı denmesinin sebebi ise yapraklarının ensiz ve uzun olması nedeniyle kedi tırnaklarına benzetilmiş olmasıdır. Hem yaprağı hem de çiçeğiyle harika bir güzelliği vardır. Kedi tırnağı tohumla ve tepe çeliği ile çoğaltılır. Çiçeklerini soldurdukça ucu sivri tohum kapsülleri gelişir. Bu kapsüllerin içinde çok küçük tohumlar oluşturur. Bu tohumlar kendiliğinden etrafa yayılır ve sonraki yıl yeniden çimlenir.
Tepe çeliğinde ise tohumdan yetiştirilen ipek çiçeği ilkbaharda ilk gelişimini göstermeye başladığında en az 10 santime kadar uzayan dallarının üstten 4-5 santimlik kısmını keserek direkt toprağa dikin ve filizlenmeye bırakın. Çok kolay köklenmeye başlayacaktır. Kedi tırnağı 10-15 santim kadar boylanabilen, sürgünleri toprağa yayılan ve toprağın yüzeyini örten bir yıllık etli bir bitkidir. Açık renkli, uzun olmayan iğne yaprakları, çardak güllerini andıran ya da katmerli bir görüntüsü olan pek hoş ve gösterişli çiçekleri vardır. Çiçekleri beyaz, sarı, turuncu, pembe, kırmızı, somon ve leylak renklerinde olabilir. Tabii ben kendi adıma konuşuyorum. Böyle bir çiçekle tanıştığımda açıkçası aynı ortamda her türlü rengini bulundurmayı çok isterim. Çünkü yine bir göz ziyafeti, bir renk cümbüşü, içimizi ferahlatan bir hali vardır. Benim ipek çiçeği yani kedi tırnağı ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hayırlı günler diliyorum.